Merhaba arkadaşlar, ben Bilgi Deposu'ndan Recep. Kümelerle ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Bu soru tipinden çözmüştük fakat yüzdeler olunca kafanız karışmasın. Gene aynı mantık arkadaşlar. Şimdi sorumuzu inceleyelim. Bir topluluğun yüzde yirmi dördü Türkçe, yüzde on altısı İngilizce, yüzde dördü ise her iki dili biliyor. Yani bu topluluğun tamamı yüzde yüz olacağına göre arkadaşlar her iki dili bilmeyen insanlar da var. Bu toplulukta her iki dili bilmeyen otuz iki kişi varmış hatta. Şimdi bunu ifade edelim arkadaşlar. Şöyle bir topluluğun tamamını kutu içine alayım. Evrensel kümemiz olsun hatta. Bu Türkçe bilenler, bu İngilizce bilenler, şurası da ortak bilenler. Gene her zamanki gibi A, B, C, D diye yazalım. yüzde yirmi dördü Türkçe. Ee, yüzde yirmi dört deyince şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Türkçe bilenler A artı B'yi ifade ediyor. yirmi dört deyip bırakmayacağız. Yanına örneğin X diyeceğiz. Bir tane değişken atayacağız yani. Devam edelim. yüzde on altısı İngilizce. İngilizce hangisi? B artı C. Bu ne kadarmış? yüzde on altı. on altı X diyorum. yüzde dördü ise her iki dili biliyor. Her iki dili bilen B. Ne kadar? yüzde dört. dört X diyorum. Şimdi arkadaşlar buradan B'yi biliyoruz dört x olarak. Şurada B'yi yerine yazacak olursak dört x artı C on altı x. C buradan on iki x kaldı. Aynı şekilde burada da B yerine yazalım. A artı dört x eşittir yirmi dört x. dört x'i attım karşıya. A yirmi x olarak kaldı. Şimdi üçünü de bulduk. Bizim D'yi bulmamız lazım. A artı B artı C artı D eşittir yüzde yüz, yani yüz x olması lazım. Biz A artı B artı C'yi toplayalım burada. yirmi x, on iki x daha otuz iki x, dört x daha otuz altı x artı D eşittir yüz x. D'yi de buradan arkadaşlar altmış dört x olarak bulabiliyoruz. Şimdi bize ne diyor bakalım? Bu toplulukta her iki dili bilmeyen, yani D her iki dili de bilmeyenleri ifade ediyordu. otuz iki kişi varmış. D'yi biz neyle ifade ettik? Bir değişkenle ifade ettik. altmış dört x ile ifade ettik. altmış dört x'in bize otuz ikiye eşit olduğu verilmiş. Buradan arkadaşlar biz x'i bulabiliriz. X'i burada yalnız bırakıyorum. altmış dördü karşıya bölü olarak attığımda otuz iki bölü altmış dörtten bir bölü iki kalıyor arkadaşlar. Şimdi sorumuz tabi burada bitmedi. Her iki dili bilen kaç kişi vardır? Her iki dili bilen kişi sayısı nerede gösterildi arkadaşlar? B'de gösterildi. B neydi? dört x'ti.
dört çarpı x'imiz kaç? bir bölü iki. dört çarpı bir bölü ikiden doğru yanıtımız iki çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Gördüğünüz üzere normalden hiçbir farkı yok. Yüzde olunca tamamının yüzde yüz olduğunu bilmemiz sorunun çözümünde yeterli. Bu da zaten aşikardır arkadaşlar.